Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Noel Obby oynayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Noel Obby arkadaşlar. Ve her yerde arkadaşlar paston şekerler var arkadaşlar. Şimdi başlamadan önce arkadaşlar sizlerden bir isteğim var arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ise başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle geçelim. Evet, şöyle geçelim. Bakın arkadaşlar, burada baston şekerler var. Ve 7. aşamadayız. Şöyle geçelim. Evet, şöyle yine geçelim ve şimdi şöyle bakayım. Bu. Tamam. Bir de bu. Evet arkadaşlar. Yani arkadaşlar yeşil yeşil. Bakar mısınız? Şuna bakın arkadaşlar. Çarpı var. Ha, bu da kayboluyor. Heh, kaybolmadı. Şöyle geçelim. Az daha düşüyordum be. Neyse. Şöyle yine geçelim. Şuradan şöyle şöyle. Şöyle Allah. Burada da arkadaşlar ayıcıklar var. Ayıcık. Burada da toplar var. Şöyle çıkalım merdivenlerden. Buradan da iniyoruz aşağı.
Şöyle. Şöyle çıkalım ve buradan geçelim. Allah. Yanlışlıkla dükkana bastım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle geçelim. Allah. Şimdi gene yeşile güveniyorum. Aa. Keşke güvenmeseydim. Kesin bence kırmızıdır bu. Evet. Sonra bak. İyi. İlk sol, sonra sağ sağ oluyor genellikle. Evet. Böyle oluyor. Şöyle yukarı çıkalım. Şu an 42. seviyedeyim. 43. Şöyle bunu da geçelim. Ve 45'teyiz. Hadi bakalım. Şu ortadakilere basarsak ne olur? Evet, canımız gidiyormuş. Ama ölmedik. Tamam. Fazla durduğunuzda ölürsünüz. Ben denemek amaçlı durdum. Neredeyse yarısı gitti. Canımın yarısı gitti. <coughs> Neyse. Hadi bakalım. Böyle gidiyoruz. Burada da bizi yavaşlatıyorlar. Şöyle geçelim. Allah. Oo. Tamam.
Şöyle geçelim. Allah, düşüyordum lan. O neydi öyle? Tam böyleymiş. Şöyle geçelim. Şu an 61. seviyedeyim. Hadi bakalım. 63. aşamadayım. Şöyle geçelim. Şöyle geçelim yine. Evet, gene yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Ve yine baston şekerler. Ona checkpoint aldık mı? Heh, tamam. Şimdi aldık. Arkadaşlar oyun bir anda böyle dondu gibi bir şeyler oldu. Checkpoint alamadım ama şimdi aldım. Şöyle geçelim. Aa bak, bura biraz zor. Ama ben yine geçerim. Şöyle.
Oha. Bu arada ilk defa böyle öldüm. Normalde bir kere öldüm arkadaşlar. O da şeydeydi. Orada hani duvar bilmece diyelim. Orada hani yeşile gittiğimde öldüm ya. O işte bir kere öldüm. Şimdi ikinci kere öldüm. Ama nasıl öldüm anlamadım. Şöyle geçelim. Şu an 86. aşamadayım. Şimdi 90 olduğumda arkadaşlar geri sayım başlayacak. 10, 9, 8, 7 o kadar aşama kalıyor ya, bundan dolayı öyle diyeceğim. Aha 10 sonra 10 9 böyle 8 7 6 5 4 3 şöyle 2 Allah düşüyordu lan. 1 ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ve 0 ve bitti.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bitirdik. Burada da arkadaşlar Wednesday Obby var arkadaşlar. Bu Wednesday Obby'yi çekmiştim diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bakarsanız bakın arkadaşlar, burada da renkler var bakın. Burada üşümüş. Burada ılıklamış. Burada da sıcaklamış. Buna ne koyalım arkadaşlar? Bu soğuk. Bu ılık. Bu sıcak. Bunun adını ne koyalım? Bu mor mu pembe mi? Mor mu pembe mi arkadaşlar, yorumlara yazın. Bence pembe bu abi. Bakın. Ay yakınlaşınca mor oluyor. Pembe. Abi mor koyu, pembe açık. Bu pembedir muhtemelen. Bakın. Kaç hıza kadar çıkabiliyor. Allah. Bismillah. Uy. Gitti. Bayağı gitti yalnız. Oha. Nerede bitiş? Arkadaşlar sonu unuttum. Lan son oradaymış. Evet şu şekilde. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz arkadaşlar şöyle like atmayı, abone olmayı, bildirimleri bu şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.